Şimdi bak Ali Usta'yı nasıl dümene getireceğim ben.
Ya Ramo, hiç yer mi Ali Usta? Ben hiç zannetmiyorum. Nasıl peki? Nasıl yapacağım bu işi?
Aslan yeğenim sağ olsun. Bak şimdi. Ali Usta!
Oo.
Evet abim. Abi hoş geldiniz. Buyur abicim.
Var mısın Ali Usta seninle bir bahse girmeye?
Yok yok dur dur. Senin şu ünlü sushi var ya, ona ne dersin?
He he ondan ondan.
Tamam abi girelim de sen de yenilmeye doymuyorsun.
Ali Usta, yeğenimize dünyanın herhangi bir ülkesini sor. Sana başkentini, para birimini, kıtasını söylesin.
Var mısın?
Lan ama abi doymadın sen yenilmeye de peki. Olsun bakalım ne çıkacak göreceğiz.
Aslan yeğenim, benim yüzümü kara çıkartma.
Merak etme, bu iş bende Ramo abi.
Ne sorsam? Tamam buldum. Bangladeş'in para birimi, başkenti ve kıtasını söyle bakalım.
Bangladeş. Dhaka başkenti, parası Taka. Kıtası Asya.
Oo.
O ne ya? Tamam. Hadi bir tane daha sorayım onu da bilsin bakalım. Çad'ın başkenti, para birimi ve kıtasını söyle bakalım.
Çad. N'Djamena başkenti. Parası Cedi. Kıtası Afrika.
İşte bu ya.
Tamam. Tamam bir tane daha soracağım sana. Etiyopya'nın başkentini ve para birimini söyle. Tamam. Bakalım bunu nasıl bileceksin. Hadi.
Etiyopya. Başkenti Addis Ababa. Parası bir. Kıtası Afrika.
İşte bu. Ali Usta, bu sonra iyi düşün. <laughs>
Ulan onu da bildi. Tamam, tamam. Sana bir soruyorum ben şimdi. Haiti'nin para birimi, başkenti ve kıtasını söyle bakayım.
Haiti. Başkenti Port-au-Prince. Parası Gourde. Kıtası Kuzey Amerika.
İşte bu ya, işte bu.
Abi bir tane daha sorayım ben. Ulan her şeyde bildi, bu sefer kaybedeceğiz herhalde abi. Bir, bir, bir tane daha soruyorum ben, tamam mı? Kamboçya'nın başkentini, para birimini söyle, tamam mı? Hadi söyle, hadi bunu da bil. Hadi. Kamboçya'yı söyle abi, bunu da bil, ne istiyorsan vereceğim ben, tamam mı? Hadi, hadi söyle.
Kamboçya. Başkenti Phnom Penh. Parası Riel. Kıtası Asya.
Woohoo! Çak!